İyi günler İndirim Avcısı takipçileri, selamlar. 30 Haziran Perşembe'den itibaren A101 marketlere gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogda onlarca ürün var. Televizyon, beyaz eşya, teknoloji, küçük ev aletleri, mutfak aletleriyle karşınızdayız. Bu hafta A101 marketlere ilk defa fiber tekne geliyor arkadaşlar. 4,25 metre 22 bin liradan satışta olacak. Müşterisi olur mu olmaz mı ben de merak ediyorum. Volta'nın VS5 Max elektrikli motosikleti geliyor 35 bin liradan. 65 inç Philips Pulse 7506 4K Ultra HD LED televizyon 12 bin liradan satışta olacak. Toshiba'nın 55 inç Link Ultra HD Android TV'si de 7000 liradan satışta olacak arkadaşlar. Yine Toshiba'nın 32 inçlik uydu HD Smart TV'si 3100 liradan satışta. High Level'in 43 inç Full HD Android Smart LED TV'si 3500 lira. Flavel marka 3600 No Frost buzdolabı 5300 liradan satışta arkadaşlar. Yine Flavel'in 7 kilogramlık çamaşır makinesi 3500 liradan satışta olacak. 2 yıl garanti. Seg'in 6 programlı bulaşık makinesi 3800 lira. Derin dondurucu Regal'in 112 litre 103 litre net hacime sahip 2300 liradan satışta olacak. Singer'in overlock makinesi var 2000 liradan satışta. Kiwi'nin Airfryer yağsız fritözü 900 lira. Chef Mix'in el blender seti 400 liradan satışta olacak. Schafer'ın tost makinesi var 460 lira. Beliva'nın katmer ve gözleme sacı var 1550 watt gücünde 380 liradan satışta olacak. Fakir'in Türk kahvesi makinesi var 535 wattlık. Tek seferde 4 fincan kahve kapasitesine sahip 400 liradan satışta arkadaşlar. Fakir'in Extreme saç sakal kesme makinesi 200 lira. Aprilla'nın şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi 130 liradan satışta arkadaşlar. Polo Smart'ın yüz temizleme seti 35 lira. Sarex'in saç kurutma makinesi 200 lira. Realme C21Y 4E64 cep telefonu 3000 liradan satışta olacak. 64 GB hafıza, 4 GB de RAM'i var. T17 Bluetooth kulaklık 200 lira. Philips'in mikrofonlu kulak içi kulaklığı kablolu 70 lira.
Uzaktan kumandalı 9 wattlık led ampul Philips'in 38 lira. Normal led ampulü 8-60 watt arası 18 liradan satışta arkadaşlar. 30 Haziran Perşembe'den itibaren A101 marketlere gelecek teknoloji, küçük ev aletleri, elektronik ürünleri sizler için derledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın.